Merhaba canlarım, güzel bir falla daha sizlerle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Her şeyi sevgiyle yolunuza serdik. Sevgi dolsun yüreğinize, sevgiyle açılsın kapılarınız. İstedikleriniz ayağınıza gelsin. Rüyalardaki gibi, masallardaki gibi güzel aşklarla, sevgi dolu günlerle, mutluluklarla perçinlenirsiniz. Acısıyla tatlısıyla hayat güzel, yaşamaya değer diyoruz. Masalsı, destansı anlatımlarla Boğa burcu falımıza başlıyoruz. Yükselen boğa, ay burcu boğa, güneş burcu boğa bekliyorum buraya. Bakalım neler bekliyor Nisan ayında tarotlarda sizi. Size de yuvarlak destemiz geldi. Evet. Burada tılsım üçlüsü geldi. Burada kupa şövalyesi geldi açıkçası. Burada da değnek sekizlisi geldi. Değnek kraliçesi. Değnek kraliçesi geldi. Değnek üçlüsü. Değnek beşlisi. Evet sevgili boğalar, o kadar güzel geldi ki kartlarınız. Muhteşem güzellikler var. Hepsini üstünü basa basa açıklayacağız şimdi. Böyle yapalım. 5 kart yapıyorum aslında burada. Çünkü yer dar olduğu kadar. İşte burada uzun bir açılım olsun istedik. Kısa ve net açıklamalarla. Evet, para üçlüsü geldi. Tılsım üçlüsü, maddi konularda sıkıntılar var, baş göstermiş. Maddi konuda strese girmiş olabilirsiniz. Sıkıntı duyabilirsiniz. Ama bu konuda kendi gücünüzü arttırma şansınız olacak. Burada da kupa kralı var, kupa kraliçesi, kupa şövalyesi var. Kupa şövalyesi aslında burada kupa şövalyesi burada şunu gösteriyor ki duygu dolu bir insanın varlığını gösteriyor burada. Su grubu bir insanın varlığı hayatınıza geliyor sevgili boğalar. Yengeç olabilir, dediğim gibi balık olabilir, akrep olabilir. Böyle birinin varlığı var hayatınıza gelecek, özellikle boğa kadını dedik. Burada da kupa sekizlisi var, bir durağanlık, bir bekleme dönemi yaşayabilirsiniz. İlerlemede durağanlık var sizde. Bekliyorsunuz bir şeyleri Nisan başlarında ama sonra Değnek kraliçesi var burada. Ateşli, tutkulu bir insanın varlığı var. Ateşle, tutkuyla sevdiğiniz bir kadın, düşündüğünüz bir kadın var burada. İlerlemek var ve sizi bekleyen bir kadının varlığını işaret ediyor. Böyle bir insanı hayatınıza alacaksınız. Burada da değnek beşlisi var. Harekete geçmeyi istemek, birileri için savaşmak, o sevdiğiniz insan için savaşacaksınız sevgili boğa burçları. Öyle gözüküyor beyler. Beyler savaşacak sevdikleri için. Hanımlar da dediğim gibi toprak grubu bir insan var burada. İşte toprak şövalyesi var. Hanımlarda toprak grubu bir insanın hayatınıza gelmesi var. Sevgilisi olmayanlar için diyoruz. Burada kılıç dörtlüsü geldi. Her türlü zorluğu, her türlü güçlüğü aşacaksınız. Her türlü güçlüğü aşıp engeller kalkacak. Sevdiğinize gidiyorsunuz. Bakın burada da kılıç kralı, kılıç kraliçesi geldi. Evet, kılıç kraliçesi geldi burada. Hava grubu birisi var. Kılıç kralı da olabilir açıkçası. Hayatınızdan çıkan bir insanın hayatınıza gelmesi var. Burada da şeytan kartı, aşıklar kartının tam tersidir. Tutku dolu bir ilişkinin başlangıcı var. Burada bazı konularda boğa burçları aldatılmış, hileye geliyor olabilirsiniz. Çok dikkat etmeniz lazım. Öyle gözüküyor. Kılıç sekizlisi var. Açıkçası burada bazılarınız için böyle cinsellik içerikli ilişkiler mümkün olabilir sevgili boğa burçları. Ama aldatılma, yalan dolan hile var burada. Bu yüzden muzdaripsiniz. Nisan ayında bundan kurtulacaksınız. Kılıç sekizlisi var. Arınma, ruhunu arındırma var. Kılıç üçlüsü, bir ihanet, bir aldatma görmüş olabilirsiniz sevgili boğa burçları. Ve bunu yaşayıp bu kişiyi hayatınızdan uzaklaştırabilirsiniz de böyle gözüküyor. Üçüncü kişiler girmiş olabilir hayatınıza. Hava grubu bir insan varmıştır. Ayrılmış olabilirsiniz ihanet nedeniyle. Ayrıldığınız bu kişi değnek dörtlüsü özürle, afla size gelecek sevgili boğa burçları. Ay kartı var. Gizli duygular, söylenmemiş duygular var burada açıkçası ve saklanan, söylenemeyen durumlar var burada. Burada da kule kartı geldi. Artık bir karar verme durumları olacak sizde. Yıkılan kule, kararınızı netleştirme ve bazı şeyleri Halletme durumları olacak. Sanat denge geliyor. Dengeli ve ılımlı bir ilişki. Nisan'ın ikinci haftasından sonra özellikle dengeli ve ılımlı bir ilişki gelecek sevgili boğalar. Ölüm var, yeniden başlama, yeniden bir ilişkiye start verme var. Üçüncü kişiler yüzünden ayrıldığınız bir ilişkiniz var. Sahip çıkamadığınız biri var. Sahip çıkmak istiyorsunuz, durağındasınız, duraklamışsınız ama Nisan ayında harekete geçeceksiniz. Bu ilişki hareketlenecek. Tılsım altılısı, maddi fırsat, maddi şans sizlerle ve tılsım şövalyesi geldi. Gerçekten de toprak grubu bir insanın hem cinsinizin yardımını alacaksınız. Böyle gözüküyor. Ve kupa ikilisi, gerçekten aşk sizinle. Sevgili boğalar, aşkı buluyorsunuz. Beyler, özellikle sizler de hayatınıza aşk dolu günler geçireceksiniz. Sevdiğinizin yanına gitmek istiyorsunuz. Aşk, sevgi var, mutluluk var ve sevdiğiniz için savaşacaksınız bazılarınız. Her şeyi bırakıp onun yanına gideceksiniz. Bir tamamlanmanız var sevgili boğalar. Bayanlar, size de gelecekler var. Bunu söyleyelim. Sizi sevip daha önce sizinle olamamış, egolu davranmış birileri var. Bu sefer kibri, egoyu bırakıyorlar. Kararlarını netleştirmişler. Lup diye size geliyorlar. Boğa kadını, boğa erkeği de aynı şekilde kararını veriyor. Kuleleri, tabuları yıkıp sevdiğine gidiyor dedik. Bakalım ara kartlarımızda neler var. Evet, burada kabuğunu kır geldi. Evet. Ruh eşini aramak, güven başarının anahtarıdır dedi. Evet, bakın sevgili boğalar, biraz daha cesur olmalısınız. Cesurca hareket etmelisiniz. Cesaret edemezsen seni üzen ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk al ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme dedi. Burada da kabuğunu kır dedi. Olduğun kişi ol, hem kendine hem dünyaya karşı. Artık kendin olma vaktin geldi dedi. Ne istediğine karar ver ve ruh eşini aramak. Doğa olumlamalarınızın sizi bir araya getirmeye yardımcı olur dedi. Burada evet, bir araya gelmek için evren bile size yardım edecek. Öyle gözüküyor. Ve ay kartınıza da güven başarının anahtarıdır dedi. Açıkçası biraz daha güven duyun sevdiğinize ve sevdiğinize gelmek için de geç kalmayın. Her koşulda sevdiğiniz için savaşmanız gerekiyor ve savaşacaksınız da. Bu kişiyle birlikte olmak istiyorsanız savaşmak sizinle olacak. Peki bunu neden yapacakmışız? Bir kart daha çekelim. O iki kart geldi. Evet sevgili boğalar, iki kart birden geldi size. Bunu söyleyeyim. Evlilik kartı geldi, sevgi kartı geldi.
Önce evlilik kartını söyleyeyim. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan öte farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın diyor. Yani evlilik illa nikahtan geçmiyor. Farklılıklara, kültürlere saygı duyarak bir yolda yürüyebilmek, birbirine saygı duyarak aynı yolda birbirinizin ihtiyaçlarına, birbirinizin farklılıklarına ve aynı yolda birlikte yürüyebilmektir diyor burada kart. Ve sevgi geldi, koşulsuz sevgi. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan da içindeki sevgiyi kucakla, kendini onurlandır diyor burada. Açıkçası büyük bir sevgi geliyor sevgili boğa burçları. Sevgi dolu bir evlilik sizi bekliyor. Bence sevdiğiniz için mücadele edin. Sevgiyle mücadele edin. Aynı yolda yürüyebiliyorsanız sevdiğinizde ne mutlu size diyorum. Sevgiler gönlünüze dolsun. Hayatınızın ışığı hiç sönmesin diyorum. Hoşça kalın, şen kalın. Mutlu mesut bollukta kalın. Sevgiyle kalın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.